Moğolistan İmparatorluğu hayla olsaydı ne olurdu? Part bir.
Ha? Geliyor musun? Nasıl oluyor? Abla çok güzelsin.
Türkiye!
Su gibi. Elinize sağlık.
Kebap bizim.
Çok teşekkürler. Ablanız bitince uygunsanız sizi de alalım.
Kesin öyledir.
Sonra ben gelirim. Olur. Benim güzelim.
Al sana bu kadar toprak yeter. Kanada seni var ya çok pis ederim. Şimdi sana savaş açmaz mıyım he? Biraz şuralardan toprak alalım. İyi. Meksika sen bana nasıl saldırırsın ya? He? Abi lütfen vurma lütfen. Tamam barışalım.
Orhan Bey kardeşim hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Damat hoş geldin. Hoş bulduk.
Almanya seni çok pis ederim.
Lan oğlum damat gel hele gel gel gel.
Edersen et lan.
İçiymişsin ha.
Nasıl ediyormuşsun görelim. Al sana böyle.
Atım biraz heyecandan. Yoksa sürekli adeti değil. Ya hem genç bunlar genç. Hem Ferit Bey oğlum da İstanbul'da bizi eğlendirir ha.
Ne oluyor lan orada? Fransa sen hemen büyüyemezsin. Al sana.
Adile abla abartma.
Abi lütfen vurma.
Ay yediler tamam.
İsteyerek yapmadım.
Ya gelemedim ki
Tamam bir daha olmasın.
Kızım ömür boyu doya doya bakacaksın zaten.
Seni alacağım çek ya.
Yani kaptan bir baksa hı, nereye oturdu? Kim? Hı. Enişteyi soruyor kim olacak? Kızım tamam ama ya. Kahveleri verirken göreceğim zaten. Şimdi olmaz. Ay. Hanımlar haydi siz de etrafa başlayabilirsiniz.
Rusya. Sana savaş ilan ediyorum.
Peki Esra.
Lütfen yapma. Hayır.
Ay bir dur be.
Sen var ya sen.
Bağırtma. Hı, kızlar. Bak dediğim gibi ha. Ben değene kadar mutfaktan dışarıya çıkmak yok.
Çok çekişmeli savaş.
Ben kahve zamanı gelince size haber ederim.
Ne yapayım?
Bunları almayacak bu saatte ellerim titriyor zaten.
Senin işini bitiririm Rusya.
Erkek işte. Ben de çok erkek gördüm ya.
Heh, aldım şuraları. Abi yapma yapma. Tamam. Türkiye sen var ya. Kıbrıslarını, Kıbrısları alacağım. Senin birazını alacağım. Tamam alabilirsin abi ama beni yok etmeyeceksin.
Sen yukarıda birazcık Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Tamam. Oh. İyi ki varsın.
Irak seni var ya, seni var ya, seni var ya. Çok pis edeceğim. Hadi ya. Kesin öyledir. Ver lan geri topraklarımı. Vermeyeceğim, bana ne, bana ne. Alacağım şuraları. Seni çok pis ederim vermezsen. Tamam abi. Tamam tamam.
Ben burada bekliyorum abla. Merak etme. Tamam.
Gel birleşelim, birleşelim.
Tamam, sakin ol.
Ama gizlice, tamam mı?
Sakin ol.
Tamam. Moğolistan görmesin. Alıyorum şuraları.
Saçım saçım saçım. Arkaya. Tamam mı? Rahat mısın? Tamam.
Ne yapıyorsunuz lan orada? Tamam abi lütfen yapma, lütfen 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 lütfen. Tamam bir daha olmasın. Seni var ya Norveç. Çok pis ederim. Abi niye bana saldırıyorsun? O Haaland var ya bizim ülkede olacak artık. Ve Odegaard. Tamam tamam. Alma lütfen lütfen. Fransa. Seni var ya Moğolistan. Seni çok pis ederim. Ben seni ederim. Neden? Kaplumbağa dedem. Şimdi göstereceğim sana. Kakam geldi ben.
Kendin yap, kendin yap. Alış.
Arkadaşlar part iki için on like.
Kendin yap, sil.
Bye bye.